Nevşehir İYİ Parti Yeni İl Başkanı Ömer Ay, parti yönetimi ve basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya geldi. Tebrikleri ve başarı temennileri alan Başkan Ömer Ay, AK Parti'nin yorulduğunu, Nevşehir için tüm görevlere talip ve iddialı olduklarını dile getirdi.
Şu anda ikinci partisiyiz Nevşehir'in. Çok kısa sürede çok çalışarak <clears throat> Nevşehir'in birinci partisi olmaya kararlıyız. AK Parti biliyorsunuz yoruldu, yıprandı. Artık Türkiye'yi yönetemez hale geldi. İYİ Parti Türkiye'nin milli merkezine oturarak, Türkiye'nin sağduyusunu temsil ederek, Türkiye'nin milli merkezi haline gelerek iktidar alternatifi olmaya doğru ilerliyor İYİ Parti. Biz de burada İYİ Parti'yi birinci parti haline getirerek memleketimizi içinde bulunduğu hem ekonomik sıkıntılardan hem bölünmüş, parçalanmış, ayrışmış bir toplum olmaktan kurtaracağız. Türkiye'yi yeniden birlik ve bütünlük içinde Büyük Türkiye, milliyetçi Türkiye idealine, milliyetçi Türkiye ülküsüne ulaştıracağız inşallah. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Nevşehir İYİ Parti İl Başkanı gazeteci Can Taşkın'ın sorularını cevapladı.
İyi bir kongre geçirdik. Heyecan seviyesi oldukça yüksekti. Kalabalığımız da gayet iyiydi. Bu kongreyle İYİ Parti Nevşehir'in ikinci partisi haline gelmiştir. Hedefimiz Nevşehir'in en büyük partisi ve birinci partisi olmaktır. Bu amaçla çok çalışacağız. Yarın seçim varmış gibi ilimizi, ilçelerimizi dolaşmaya başlayacağız. Belde teşkilatlarımızda da eksiklikler vardı. Onları tamamlayacağız. Süratli bir çalışma dönemine giriyoruz.
Peki Nevşehir'de Ömer Ay denince farklı, Ankara'da işte veya başka yerde Ömer Ay denince farklı. Sizce Ömer Ay kim?
Ömer Ay 50 yıldır memleket rüyası gören, 50 yıldır memlekete hizmete çalışan, milliyetçi, bütün Türkiye'de tanınan, bilinen, Bir kişidir. Kongremiz zaten il başkanı seçildiğim duyulur duyulmaz bütün Türkiye'de heyecan uyandırdı. Benim telefonlarım 3 gündür susmuyor. Sürekli mesajlar alıyorum. Sosyal medyada binlere varan beğeniler alıyorum. Yani Ömer Ay 50 yıllık bir milliyetçidir.
Peki İYİ Parti'de önceki dönem ve sizden sonraki bir dönem olacak. Bu yeni dönemde neler olacak İYİ Parti'de?
Yeni dönem çok çalışacak. Önce İYİ Partililerin arasında bir kaynaşma ve bütünleşme sağlayacak. Bu yapılamamıştı. Bu eksikliği gidereceğiz. Her partiden gelen insan vardı. Bunlar arasında bir kaynaşmayı sağlayacağız. Ondan sonra da süratle çalışmaya başlayacağız ve yeni katılımlar sağlayacağız. Yeni katılımlarımızı da bekleyin. Yakında onları da duyacaksınız.
Biraz önce kahvaltıda bir araç söylediniz. Bu araç konusunda bilgi alalım.
Evet, bir Mercedes Vito 2004 model yeni kasa bir Mercedes Vito alarak giydireceğiz. Partimizin arabası olacak. Bütün siyasi faaliyetlerimizi bununla yürüteceğiz.
Peki ilçelerde bir değişiklik olacak mı yoksa aynı başkanlarla devam mı?
İlçeleri takviye edeceğiz ve güçlendireceğiz. Değişiklik düşünmüyoruz. Biz görevden alma ve atama usullerini beğenmiyoruz. Kongrelerle gidilip kongrelerle gelinmesini istiyoruz. Şimdilik düşündüğümüz bir değişiklik yok.
Ülkücü bir yapıya sahipsiniz. Peki bu parti ülkücülerle birlikte hareket edecek mi? İçeri girenler olacak mı? Gene katılımlar sizden.
Tabii tabii, ben bütün ülkücü arkadaşları davet ettim kongrede zaten. Davet etmeye de devam edeceğim. MHP ülküsünü terk etmiştir. Milliyetçi arkadaşların toplanma yeri artık İYİ Parti'dir.
Nevşehir'de siyasetle ilgili soracak olursak nasıl görüyorsunuz siyaseti Nevşehir'de?
Nevşehir çok ihmal edilmiş illerimizden birisi. AK Parti'nin buraya yaptığı hiçbir hizmet yok. Maalesef öyle AK Parti şunu yaptı diyeceğimiz bir eser gösteremeyiz. İhmal ediliyor maalesef. Biz İYİ Parti iktidarında Nevşehir'e çok ciddi hizmetler getirmeyi sağlayacağız inşallah.
Son olarak yönetiminiz şekillendirdiniz mi?
Şimdi toplantı yapacağız. Görev dağılımını yapıp size de bildireceğiz. Bunu da kısa sürede duyacaksınız.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Size başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.